Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Evet, hemen hazır verelim. Hemen yazalım. Hazır ver yapalım. Hazır ver. Evet, verdik arkadaşlar. Ay. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Tamamdır. Arkadaşlar internet bir ser... Ay bir ser diyorum. Biraz kasıyor olabilir. Kusura bakmayın. Aldım topu. Attım arkadaşıma. Öldürdüm onu. Gönder bana, gönder gönder. He, attım. Arkadaşlar biraz kupa kasılacağız arkadaşımla. Şöyle size de çekelim. Gol. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Evet arkadaşlar, burayı da izliyoruz. Tamamdır. İlk maç hiç hiç, hiç ölmedik. Evet arkadaşlar, bir şey vermedi. Direkt yazalım. Vermiş o da zaten. Evet arkadaşlar, böyle biraz kupa kasılacağız. Yani size iyi seyirler. Şöyle hemen buradan gidelim. Sıkalım. Hayır, melodiye öleceğiz. Öldüm ya. Maçı kaybet kaybedeceğiz gibi duruyor. Tamamdır. Uzaklaştırdım onları. Attık golü. Uzaklaştırdım rakibi.
Gol. Atıyoruz. Attık. İkinci golümüzü de attık. Ve kazandık. İkinci maçımızı da kazandık. Maçta da sadece bir kere öldüm. Evet, o savaşçı seçsin. Tamam, ben de seçeyim o zaman. Edgar'ı alalım. Hazır vereyim, o da zaten hazır verir. Heh, verdi. Ay. Arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Yani size şu an iyi seyirler. Buraya kadar izlediyseniz iyi seyirler. Biraz da izlediyseniz iyi seyirler. Şöyle. Bak ya. Tamamdır. Oo. Hayır. Hiç gol yemedik. Tamam. Üçüncü maçımız. Uy. Dondurdu. Gol. Attık. Şu an e, süper gücüm dolu. Atlıyorum. Atladım. Kötü oynuyorum ya. Attık arkadaşlar. Attım. Evet arkadaşlar, bugün beş bin kupa olmayı düşünüyorum. Video çok uzun sürerse kapatırım. Uzun sürmezse beş bin kupa olurum. beş bin kupada belki star hediyesi verir. Şöyle. Buradan. Şurada Barley var. Aldık onu. Attım. Ay, şöyle atlayalım buraya. üç, iki, bir. Atladım.
Kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu e, durdurdum. Çünkü eve geldi ablam. Evet, hemen bir hazır verelim. Videoyu durdurmuşken bir de maç attım. Ee, ablam da şu an video çekiyor. Şöyle. Heh, hazır verdi. Burada da internet çekmiyor ki. Neyse. İnternet çekmiyor ki burada. Tamamdır. Navi M M A. İnternet çekmiyor. Ben şu an öylesine vuruyorum. Hadi Ayaz. Şuraya gelelim. Şuraya geldik. <laughs> Bof! <laughs> Jumpscare attık. Şuraya atlayalım. Uy, uy, uy. Ayaz yargı da attı ya. Şöyle tamam. Hayır hayır hayır. Oy tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Hayır ya, Mortis öldürdü bizi. Şu Navi M M A'ler çok iyi oynuyor ya. Geldim internet çekmeyen yere, ablam video çekiyor diye. Şimdi internet kasıyor. Allah ya. Gol yedik. Abi ben gidiyorum ya. Ben iki dakika. Evet arkadaşlar, internet çeken yere geldim. Burada da biraz çekmiyor ama olsun. Tamam, karakteri seçelim. Şöyle alan hasarı vuran karakter alalım. Karakter alalım şöyle. Bu alalım. Geliştirelim.
Evet. Evet. Devam edelim. Su. Buradan gelecek. Bas bas bas. Uy. Abi be. Bak ya, burada da internet çekmiyor. Arkadaşlar ya çok internet kasıyor ya. Bak ya şu melodilere çok sinir oluyorum. Ya İnternet kasıyor ya. Arkadaşlar çok kasıyor internet. Ben bir daha çeken yere gideyim, başka çek. Evet arkadaşlar geldim buna. Bak ya. Kaydı açtım yine dondu. Yenildik ya. Neyse. Hangi karakteri seçelim? Mike alalım. Aynen Mike iyidir. Haneden Mike almayalım. Kulüpten yazıyor. Efendiler yazdı. Caruso kim ya? Ama Dynamike şey ya, yüksek kupalı. Kaybedersem bayağı eksi yerim. Eksi beş falan yerim. Hadi. Kulübe bir şey mi yazıyor? Ha, tamam. Ay yanım ay.
Şimdi arkadaşlar, öncelikle en nadide parçamızı göstermek istiyorum.
Ablam da çekiyor.
Arkadaşlar sadece bakın.
Evet arkadaşlar.
Sadece şuna bir bakın.
Şöyle fırlatıyorum.
Arkadaşlar şuna bir bakın.
Abi bütün hepsi boşa gitti be.
Bugün en mutlu günüm.
Aha güzel.
Şimdi arkadaşlar,
Şöyle at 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 at. Oy öldürdüm.
arkadaşlar sadece
Güzel. İnternet çekmediği halde gol attım. Şuraya bomba sallayacağım. Lut. Şey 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 şey. Ya.
ben bunu video çekiyorum.